Merhaba arkadaşlar, ben Buhar'ı. Bugün sizlerle Ulusoy Elektriği inceleyeceğiz. Uluse'de son durum ne? Düşer mi, yükselir mi, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle fiyat grafiğine bakıldığında geçen sene Eylül ayıyla birlikte borsada bir rally yaşanmıştı. Uluse'de burada yüz yedi seviyesinden üç yüz doksan dört seviyesine çıkarak güzel bir yükseliş kaydetmiş. Şuradaki hareketlere bakıldığında bir manipülasyon olma ihtimali yüksek. Kopuşlar olduğu zaman bu sağlıklı fiyat hareketleri olmadığını her zaman söylüyoruz. Ardından gördüğünüz gibi üç yüz doksan dört seviyesinden çok sert bir şekilde tavan tavan devam eden bir düşüş görüyoruz ki yaklaşık bir ay sürmüş arkadaşlar bu düşüş. Hiç aralıksız şurada bir tepki gelmiş, yetersiz olmuş. Tekrar bir tepki gelmiş, yine yetersiz olmuş. E M A'ların üstüne bir türlü çıkamamış. Sonra şurada desteği kırmasıyla birlikte tekrar düşmüş ve yüz seviyesine kadar inmiş. Yani buradan çıkış noktanın altına kadar gelmiş, neredeyse sıfırlamış. Ve ardından burada bir yatay bant konsolide olma dönemi oluşan alımlarla birlikte fiyat bir tepki veriyor, bir itki hareketi ulaşıyor. Ancak burada bu yükseliş inanmayan oluşan satışlarla birlikte fiyat bir miktar geriliyor ve daha önceki desteğin üstünde kalmasıyla aslında burada bir trend hareketi başlıyor ve daha bir dik açıda güzel bir momentum oluşuyor. Fiyat burada yükselen bir kanal yapıyor ve iki yüz otuz dört seviyesine kadar çıkıyor. Ardından da burada şurada gördüğünüz gibi yükselen kanalı kırmasıyla, E M A'ları aşağı yönlü geçmesiyle bir düşüş trendi oluşmuş. Ancak ana trend hala yükseliş arkadaşlar. Burada trendten uzaklaşmasıyla oluşan bir kanal hareketi oluyor ve fiyat tekrardan bu trend çizgisine değmek isteyebilir. Biz de şu anda zaten bunu konuşacağız. Hemen orayı da anlatayım. Trendin kırılmasıyla birlikte şuradaki düşüşü görüyorsunuz. Şu bölge arkadaşlar. Trend çizgisini kaldıracağım çünkü bu önemli. Trendlerin terse dönmeleri burada bize aslında kazandırıyor veya kaybettiriyor. Onun için trend dönüşlerine de burada dikkat etmemiz önemli oluyor. Trendin kırılmasıyla net bir şekilde geri çekilme ve yine şurada gördüğünüz hareketin benzer bir hareket. Burada biraz daha sıkışmış yönsüzlük hakim Ulusoy Elektrik tarafında. Şuradaki fiyatlama ne diye sorarsanız da bilanço fiyatlaması arkadaşlar. İkinci çeyrek bilançosunu açıklamıştı. Kötü bir bilanço gelmişti. Özellikle öz kaynak e, artış her zaman isteriz bilançoda. Ulusoy tarafında ise öz kaynaklarda yüzde kırka varan bir kayıp vardı ki bu kayıpla da zaten burada düşüş devam etmiş. Yani satış baskısı sürmüş. Fiyatta iki yüz otuz dört seviyeden yüz altmış sekiz seviyelerine kadar gerilemiş. Burada fiyatta bir yönsüzlük görüyoruz. Tam kararsız, ne yapmaya istediğine varamamış açıkçası. Burada yatay bantta kalmış. Eğer burada Kısa vadede işlem yapmak isterseniz arkadaşlar taramada çıktı Ulusoy Elektrik. Biz de inceleyip sizle paylaşmak istedik. Alsat yapmak isterseniz özellikle günlük kapanışı da yüz yetmiş bu arada. yüz altmış sekiz seviyesi gelmesi durumda bir kademe alım gerçekleştirebilir. Ancak burası önemli bir destek olduğu için arkadaşlar kırılırsa düşüş devam edecektir. Bu da nereye götürecek bizi? Ana trend çizgisine doğru bir geri çekilme mümkün olabilir. O yüzden burada risk alacak arkadaşlar yüz altmış altı seviyesini de stop loss seviyesi olarak kabul ederlerse bir sorun olmayacaklar. Eğer buradan alacakları riskle fiyat buradan bir dönüş gerçekleşirse kısa vadeli güzel bir kar imkanı doğabilir. Ancak e, burada risk de var. Tabii ki risk olmadan da kazanç olmuyor. O yüzden burada yüz altmış altı seviyesi kesinlikle stop loss seviyesi olarak kabul edilmeli. Onun devamında söylediğim gibi yüz altmış sekiz kırılırsa düşüşler devam edecek. Bu da bizi trend çizgisine, ana trend çizgimize doğru götürecektir. Bu seviyede bizi yüz elli bir yüz kırk beş arasına doğru götürüyor arkadaşlar. Yani yüz altmış sekizin altında ilk etapta yüz elli bir, devamında da yüz kırk beş seviyelerine doğru bir geri çekilme görebiliriz. Satış baskısı devam ederse eğer zaten fiyat burada tutunmayı sürdürürse burada bir tepki hareketi oluşacaktır. İlla ki önemli bir desteğe gelmiş. Burayı zaten birçok kez denemiş ve kıramamış ve şu anda da kırmaya çalışıyor arkadaşlar. Şöyle biraz mumları açalım, daha net göreceksiniz. Fiyat burada sıkışmış. En son mum satıcı da olsa da yine destek noktasından bakın şurada göreceksiniz. Fiyat tamamen satıcı oldu. Şurada bir miktar alım gelmiş ama hacimlerde çok büyük bir artış gözlenmiyor açıkçası. Hacimlerle birlikte bir talep oluşursa fiyatta zaten yukarı yönlü hareket olacaktır. Burada yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi için de ilk etapta yüz seksen seviyesinin üstünde kalması gerekiyor ki tekrardan bu E M A'ların üstüne çıksın ve bir trend oluşturabilsin. yüz seksen sekizde aşabilirse bu bölge üstünde iki yüz altı ve iki yüz otuz dört seviyeleri de Ulusoy tarafında hedef fiyat olarak takip edilebilir arkadaşlar. iki yüz otuz dördün üstü uzun vadede kalmayı başarabilirse veya buradan dönüş gerçekleştiği zirveye gidebilirse o zaman biz iki yüz yetmiş altı seviyesinde uzun vadede direnç olarak takip edebiliriz. Daha doğrusu hedef fiyatı olarak da takip edebiliriz. Ancak burada tabii ki de bir bilanço, iyi bir bilanço gelmesi gerekiyor ki özellikle üçüncü çeyrek bilançosu önemli olacak buradaki fiyatların daha yüksek seviyelerine gitmesi için. Hemen kısaca toparlayayım arkadaşlar. Ulusoy Elektrik taramada çıktı. Paylaşmak istedik. Temel tarafına baktım. Burada bir bilanço fiyatlaması yaşadığını gördüm. Şu hareket zaten bir manipülasyonlu hareket. Yani çok istemediğimiz hareketler, bu kopuşları hisselerde sağlıklı fiyat hareketleri için istemeyiz. Ama Ulusoy'da böyle bir hareket yaşanmış. Devamında da bir toparlanma gerçekleşmiş ve bir trend oluşturmuş. Fiyat yüz seviyesinden iki yüz otuz dörde çıkmış. Ardından bilanço etkisiyle kötü gelen bilanço ile birlikte düşüşlerini sürdürmüş. Fiyat şurada sıkışmış. Dediğim gibi benzer hareketler bir noktadan sonra yüz seksenin üstünde kalabilirse yükseliş hareketi yapabilir. Ancak desteği kırarsa da düşüş olması mümkün gözüküyor. Yani aşağı yönlü satış baskısı devam edecektir. O yüzden kısacılar yüz altmış sekiz seviyesinden bir risk alabilir. yüz altmış sekiz, yüz altmış sekiz elli seviyesinden risk alabilir. yüz altmış altı stop loss yaparlarsa da sorun olmayacak. Bunun üstünde, yani yüz seksen üstünde kalırsa da burada negatif kanal hareketinden kurtulmuş olacak ki bu da bizi ilk etapta hemen yüz seksen sekiz seviyesine götürecektir. yüz seksen sekizin üstünde günlük kapanışlarda da bu hareketin de bir düzeltmesi gerçekleşir ve iki yüz altı seviyesi ve ardından da iki yüz otuz dört seviyeleri Ulusoy tarafında yeniden hedef fiyat olabilir. Bu zirve aşılması için dediğim gibi iyi bir bilanço gerekiyor açıkçası. Biraz da temel tarafta pozitif gelişmeler yaşanması gerekiyor. Şimdilik bence bunun üstüne gitmeyecek diye bakmamak gerekir. İyi bir bilanço gelirse o zaman farklı fiyatlamalar yeniden konuşulacaktır arkadaşlar. Ulusoy bu şekilde arkadaşlar. Cümleten bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.